Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen ayıralım hayvanlar. Videoya girer girmez kavga var. Şu şekilde. Evet, burada Kenan'ımızı görüyorsunuz. Gösterelim. Ee, burada da Ezel, Azat. O Eyşan değil arkadaşlar. O Kenan'ın tavuğu Bahar. Ee, ama e, Ezel'in yanına geçmiş. Saf değiştirmiş diyelim. Bakın sinirleniyor, kükrüyor arkadaşlar. Saldıracağım diyor. Hint horozumuz Kenan. Şöyle gösterelim, büyüdü, güzelleşti. Al kızım. Bunlar da ekmek getirdim. Ekmek veriyorum arkadaşlar. Ekmek doğruyordum. Heh. Ekmeği atalım, yesinler. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar Kenan'ımızı da. Maşallah var. Burada Ezel'imiz var. Yine tellerin arkasında sinirli Aslan Ezel. Bakın kükrüyor arkadaşlar. Tavuklarla eşliyor. Orada da Azat var. Görüyorsunuz. İnşallah görüyorsunuzdur. Bu tarafta da Akbey tayfa var. Akbey gel oğlum. Akbey. Gel oğlum Akbey. Gel Akbey. Akbey pek fazla söz dinlemiyor arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Akbey. <laughs> Hareketler hareketler. Akbey buraya gel. Kaçıyor, gelmiyor. Söz dinlemiyor arkadaşlar Akbey'imiz. Niye buraya gelmiyorsun Akbey? Ayıp değil mi? Oğlum buraya çamur ya, buraya gelin. Gel. Allah, yine bir orada kavga var, hemen ayırmaya gidelim. Durun durun. Hayır. Yürü yürü sen de yürü. Kenan horoz oldu arkadaşlar baya baya. Ee, ay olarak tabi bizim bu hayvanlardan küçüktü. Bunlar Nisan yavrusu. Ee, Kenan ya Mayıs yavrusu arkadaşlar ya da Haziran yavrusu. İkisinden biri. Ha, Mayıs'ın sonlarına doğru çıktı. Size öyle söyleyeyim. Ee, ya da Haziran'ın başında. Bağırma. Yürü. Yürü. Gel gel gel. Tavuklarını buraya getirin. Evet, tavukları gelsin. Akbey de gelir zaten. <laughs> Bakın koşa koşa geliyor. Ee, tabii arkadaşlar Kenan'la Akbey kavga etmiyor. Bunlar ikisi kavga ediyor.
Bakın görüyorsunuz. Yan yan birbirlerine doğru gidiyorlar. Gitti de Kenan artık kavgadan hiç kaçmıyor arkadaşlar. Horoz oldu. Ee, şimdi yerler yerler bizim çamur arkadaşlar. Daha hani kar kalktı ama yerler hala çamur. Şöyle tavukları yemleyelim. Kenan hayır. Kenan saldırganlaştı arkadaşlar bu aralar. Şöyle. Bakın. Patronu görüyorsunuz. Akbey'imizi maşallahı var. Alın. Akbey aldı yedi. Akbey onu da yedi. Hayır hayır hayır. Dur hayır. Şimdi de tavuk kaptı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama bu gidecek yine oraya. Onu yine alalım. Hayır. Bakın nasıl kükrüyor arkadaşlar. Kızıyor, kızgın. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Kenan'ımız kızgın bir şekilde ilerliyor. Akbey de orada tavukların yanına gidiyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha verelim artık, yeter zaten. Tavuklarımız da azaldı. Evet arkadaşlar, şimdi e, kümesimizde bazı e, değişiklikler oldu. Hemen size onlardan bahsedeyim. E, öncelikle sultanımızı, sultan horozumuzu ve ispenç tavuğumuzu sahiplendirdik. E, bunu söyleyerek şöyle giriş yapayım. E, daha sonra biliyorsunuz Hint tavuğumuz gurktu. Hala gurk yatıyor. Altında dört yumurta var. Üçünün dolu olduğunu düşünüyorum. Şimdi onun önüne de ekmek koydum. Tabi bağırıyor Eyşan gurktu arkadaşlar. İnşallah yavrular. Hani daha genç tavuk olduğu için bir de Hintlere fazla şey koymuyorum arkadaşlar. Yumurta koyulmaz Hintlere. Ee, hani yaşını geçsin en fazla yedi yumurta koyun, koyun Hintlere. Hintler fazla iyi çıkartamıyor ama çıkarttığı e, hayvana çok çok iyi bakıyor. Hani neden iyi çıkartamıyor diyeceksiniz. Küçük hayvanlar arkadaşlar diğerlerine göre. Mesela şu tavuğa bakın. <laughs> Ataksı görüyorsunuz. O da orada kükrüyor. Mesela bu ataks arkadaşlar bakın. Tüylerine bakın, kocaman yağlı mesela bu. Buna yedi tane yumurta şu anlık ideal. Daha sonra hani dokuz tane falan da çıkartabilirsiniz. on bir tane koyabilirsiniz. Daha çok büyüdüğünde tabii. Şu anda bu tavuğumuz genç bir tavuk. Ee, ama mesela Hintler hep böyle kalacaktır arkadaşlar. Ee, tüyleri de onun gibi kabarık ve fazla değil. Şöyle göstereyim. Bir de Hintlerin yapısı hep kastır arkadaşlar. O yüzden e, fazla yumurta koyulması önerilmiyor. Orada o bayağı kızıyor çünkü onun tavuğu orada. O tavuğu oradan çıkartmamız lazım bakın. Akbey, çünkü e, Akbey demiş pardon, Ezel onunla eşliyor. Bakın bir de ötüyor arkadaşlar sinirinden. E, o iki tavuk da orada, inşallah dövüşmezler. Kaçtı. Köy tavuğumuz kaçtı arkadaşlar Hint tavuğundan. Şöyle göstereyim. Bakın. Bir ötüyor, bu ötüyor. Maşallah çok güzel ötüyor bu da. Şimdi o tavuğu oradan çıkartalım arkadaşlar.
Yoksa ee, Kenan iyice sinirlenecek. Gel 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 gel. Gel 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 kızım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Dur. Sakin ol oğlum. Şu tavuğu şöyle şu tarafa doğru. Heh, bağırma. Bakın hemen geldi. Tavuğu bağırır bağırmaz geldi, acaba tavuğuma mı bir şey yapıyorlar diye. Bakın hemen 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 bir kavga. Hayır. Şşt. Yürü yürü. Hayır. Allah, düşüyordum oğlum sizin yüzünüzden. Aldın tavuğunu, hadi git. Bakın o da eşleyecek şimdi, tavuğa kızdı. Şu şekilde gösterelim. Tavuk da hemen tereye çıktı. <laughs> Yanından gider o tavuğun. Bakın. Zıplayacak mı? Zıpladı. Görüyorsunuz Kenan'ımız güzel bir horoz oldu. Renkleri de gerçekten çok güzel. Ee, yavru almaya çok ideal bir horoz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar sizlere. Aha, o tavuk Eyşan'ın o tarafa girdi. Bakalım ne olacak. Hayır. Girme oraya. Bak bak nasıl bağırıyor. Bakın arkadaşlar, bu Eyşan var ya, öldürür. Direkt hani acımaz, bayağı saldırır. Çünkü grupta ve kızgın bir hayvan. Bakın bana bile bağırıyor, görüyorsunuz. Yumurtalarına çok iyi sahip çıkan bir hayvan. Bakın. Şimdi bu kümesi açtım ki havalansın biraz. Ee, şu tavuğumuz biraz öbür tarafa şey yapalım. Gerçi burayı bir kapatalım. Kümeslerin hepsi bir havalansın. Da horoz, sen nereden geldin şimdi buraya horoz? Git hadi git. Görüyorsunuz durmadan ötüyor arkadaşlar. Evet, burayı kapatalım şimdilik. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Ankara'da sıcak bir hava var. O yüzden bütün hayvanları açtım, geçsinler. Eğlensinler. Gelelim e, sultanlarımızın yerine ne alacağımıza. Bir şey almayacağız arkadaşlar. O kümese e, Eyşan'ı koyacağız. Şöyle kümesi göstereyim. Zaten hani küçük ama güzel bir kümesti. Şöyle girelim. Yani tam e, gurk tavukluk bir kümes. Burayı, e, burayı da açtım havalansın diye. Birazdan içini de temizleyeceğiz. Burayı e, gurk tavuklarımız için ayıracağız. Çünkü bir sürü Hint tavuğumuz var. Bunlar genellikle gurka yatıyor Hintler. Yılda e, yanılmıyorsam üç dört defa gurka yatıyorlar arkadaşlar. E, yanlış biliyorsam yorumlardan düzeltin. Şu şekilde göstereyim. Orayı dediğim gibi gurk tavuk kümesi yapacağım arkadaşlar. Civcivler çıkar çıkmaz onları e, tavuklarımızı oraya koyacağım. Şu şekilde.
Burada yine sarı tavuğumuz var. Sevdiğimiz. Bakın Akbey'imizi göstereyim. Tüyleri müyleri geldi maşallah. Çok müthiş bir horoz oldu. Şu şekilde. Akbey oğlum. Gel bir yanıma ya. Bir gel ya Akbey. Göstereyim. <laughs> Maşallah babası gibi yiğit bir horoz arkadaşlar. Gösteririm. Tabi babası zayıftı. Akbey kilolu. <laughs> Bakın ne güzel ötüyor. Oğlum. Akbey. Akbey. Akbey civcivken e, her dediğimizi yapıyordu. Gel deyince geliyordu falan. Yanımızda büyüdü. Sonra sürüye attık. Bizi unuttu arkadaşlar. Tavukların yanına daldı hemen. Şöyle göstereyim. Bakın. Maşallah maşallah oğluma. Çok beğendim bir horoz arkadaşlar. İnşallah uzun ömürlü olur. Uzun yıllar bizim kümesimizde durur diyelim. Göstereyim arkadaşlar. Tavuklarıyla beraber. Dört tane tavuğu kaldı da Eren'in tavuğu arkadaşlar e, hala yasta. Bunlarla takılmıyor. O nerede onu arıyorum şimdi. Birazdan onu da bulur çekeriz. Şöyle gösterelim. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videodan buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son kez de şöyle göstereyim Hintlerimizi de. Ve videoyu bitirdim. Evet arkadaşlar, son olarak Eren'in tavuğunu göstermeyi unuttum size. Kusura bakmayın, bakın Eren'in tavuğu burada. Burada uyuyor. Bayağı bir çamura girdik ama uyumuyor. Daha doğrusu güneş yerine şekilde göstereyim. Gayet sağlıklı, sağlığı yerinde. Bu şekilde Eren'in tavuğu. Tabi artık Akbey'in oldu. Biraz kilo verdi arkadaşlar üzüntüsünden. Şöyle gösterelim. Evet. Evet, Hint tavuğumuz ve Hint horozumuz.